Uykudan önce neden birdenbire tüm düşünceler üzerinize saldırıyor? Ya da neden tam yatmak üzereyken geçmişteki utanç verici bir an gözünüzün önüne düşüyor? İşte bu videoda beyninizin neden gece yarısı delirdiğini öğreneceksiniz. Hazırsanız zihninizin karanlık sokaklarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Beyniniz gün boyunca dış dünyaya odaklanır. Ancak uyumadan hemen önce dış uyarıcılar azalır, ortam sessizleşir ve beyniniz kendi içine dönmeye başlar. Bu dönemde varsayılan mod ağı, Default Mode Network devreye girer. Bu ağ geçmişi hatırlama, geleceği planlama ve duygusal değerlendirmelerle ilgilidir. Yani beyniniz tam siz rahatlamak isterken aslında bir tür gizli toplantı yapmaya başlar. Bu da neden yatarken geçmiş hatalarınız, korkularınız ya da planlarınız aklınıza geliyor sorusunun cevabıdır. Bazı insanlar uykuya dalmadan hemen önce hipnagojik halüsinasyon yaşar. Bu beynin REM uykusuna geçmeden önceki kısa çılgınlığıdır. Bir ses duyarsınız, biri adınızı söyler gibi olur ya da odada biri varmış gibi hissedersiniz. Aslında tüm bunlar beynin sınırda çalışmasının ürünüdür. Bu halüsinasyonlar bazen yaratıcı fikirlerin de kaynağı olabilir. Salvador Dali ve Edison bu durumu bilerek kullanırdı. Beyin uyku öncesi dönemde zihinsel geviş getirme denilen bir sürece girer. Bu daha önce yaşanmış olayları tekrar tekrar düşünme halidir. Genellikle utanç, kaygı ve pişmanlıklarla ilgilidir. Çünkü beyin çözülememiş olayları tamamlanmamış işler olarak görür. Psikologlara göre bu evrimsel olarak hayatta kalma avantajı sağlamış olabilir. Beyin riskli veya olumsuz deneyimleri analiz ederek gelecekte tekrar yaşanmasını engellemeye çalışır. Bazen beyinle beden arasında uyumsuzluk olur. Siz uyanıksınızdır ama beden hala uyuyordur. İşte buna uyku felci denir. Bu durumda beyniniz korku dolu senaryolar üretir. Odanızda biri varmış gibi hissedersiniz, kalp atışınız hızlanır ama kıpırdayamazsınız. Bu durum beynin savunma sistemlerinin geçici olarak kontrolden çıkmasından kaynaklanır. Ama iyi haber şu ki saniyeler içinde geçer. Beyniniz gece delirmiyor aslında. O sadece sessizlikte kendine daha çok yer buluyor. Eğer zihniniz uyumadan önce sizi ele geçiriyorsa bir not defteri alın, düşüncelerinizi yazın. Hafif meditasyon, nefes egzersizleri veya loş ışıkta kitap okumak da beyninizi uyku moduna geçirebilir. Beyninizi tanırsanız uykuyu düşman değil, dost haline getirebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. İçeriklerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.